Merhaba Mert.
Merhaba Mert.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Ancak oynuyorum.
Ne yapıyorsun?
Renkleri oynuyorum.
Renkleri öğreniyorsun. O zaman öğrenelim mi?
Öğrenelim.
Bunlar hangi renk?
Kırmızı.
Mert, bunlar hangi renk? Mert, bunlar hangi renk? Mavi. Yeşil. Turuncu. Beyaz.
Beyaz.
Siyah renk.
Arkadaşlar, burada görmüş olduğumuz bütün renkler kırmızı. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz bütün renkler ise sarı. Buradaki bütün renkler ise mavi. Buradaki bütün renkler yeşil. Buradaki bütün renkler ise beyaz. Buradaki bütün renkler turuncu. Buradaki bütün renkler ise siyah.